Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Bilgin Adam. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video yapacağız. Ama ondan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kısa bir video olacak. Başta da söylediğim gibi şu şekilde bir GIF arayacağız. Ee, atıyorum bir iyi unutmuşuz. GIF yazalım. Ekranınıza şöyle şeyler geliyor. Ben buradan bir tane GIF seçeceğim. Bunu beğendim. Hatta şunu alayım. Evet, şunu alayım. Şu daha güzel. Gözüme kestirdim ama şunlar bu GIF değil. Hı, tamam, bu olur. Arkadaşlar şimdi farklı kaydet diyoruz. Hadi farklı isimler koyuyoruz. Desktop'a gidiyor. Şu an bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu, bu, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız e, yorumlara e, ilk yazsanız yeterli benim için. Arkadaşlar inşallah büyüyeceğiz ileride. Büyük bir kanal olmayı hedefliyorum. E, ve inşallah siz de bunu hedefliyorsunuzdur. Neyse şimdi indi. Şu şekilde desktop'umda gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsunuz? Sağ tık. Şu şekilde teknoloji. Neyse hacker işte. Sağ tık. Sağ tıka basıyorsunuz. Sağ tık. Bu GIF değil. Şu şu GIF uygundur. Farklı kaydet. Sağ tık yapıyoruz. Sağ tık. Resmi farklı kaydet bu arada. Ba- bağlantıyı farklı kaydet değil. Tenor atıyorum işte. Kendi ismini koymuş. <clears throat> İşte indi. Bu şekilde geldi. Bu da bu şekilde, aynı şekilde başka bir GIF. Bu da aynı şekilde başka bir GIF. Bu şekilde indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi bu kısa bir video olacak demiştim. Ee, daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.